Selam arkadaşlar. Railay Beach için şu an yola çıkmak üzereyim. Sıra bekliyorum. Bilet alınıyor öncelikle. Sonrasında da kayıklarla bir 10-15 dakika yol gidiliyor. Gidiş ve dönüş totalde 200 baht. Diğer turlara çıkmak isterseniz zaten oradaki size fiyat listesini gösterdim. Evet, yolculuğumuz başladı. Railay Adası'na ben de yıllar önce gitmiştim. Şu an ne durumdadır ben de bilemiyorum. Kesinlikle muhteşem olmuştur. Ona hiçbir şüphem yok. Çünkü Tayland inanılmaz gelişmiş ve değişmiş. Sanki bambaşka bir yere gelmiş gibi oldum. Her gezdiğim noktada da bambaşka bir yerdeymişim gibi hissediyorum kendimi. Ben de sizlerle birlikte keşfedeceğim. Bu keşifte benimle yolculuğa <laughs> devam edin. Eminim siz de çok beğeneceksinizdir. Çünkü ben ilk gittiğimde çok beğenmiştim, bayılmıştım hatta. Tabii ki birçok ünlü ada var ama ben şu anda daha önce geldiğim yerlere geziyorum. Yani Bangkok, Phuket, Krabi, bunlara daha önce gitmiştim. Şu anda da görüyorsunuz muhteşem bir manzarası var. O zaman bu muhteşem doğanın tadını çıkartalım. İyi seyirler. Arkadaşlar, Allah'tan denizden çıktıktan sonra bu koskocaman kertenkeleyi gördüm. Muhtemelen ben bu denize girmem. Yani
Tam karşımda ve bana doğru geliyor. Şu an korkuyorum. Aman tanrım, aman tanrım. Oh my god. Halen kalbim çarpıyor ya. Şu kertenkele nereden çıktı? Yani güzelim plajda. Tam arkamda yine masaj yapan kadınlar mevcut.
Tayland zaten maymunlarıyla meşhur biliyorsunuz. Ben de hemen <laughs> ağaçta maymunu görünce çekmek istedim sizler için.
Harika değil mi?
Şu an bu ağaçların üstünde, yani bütün ağaçlarda maymunlar var. Çok tatlılar. Tabii çok uzaklar. Zaten yakına da gitmeyin diyorlar. Çünkü tırmalıyorlarmış falan, ısırabiliyorlarmış da. O yüzden en güzeli böyle uzaktan izlemek.
Evet, sahilde beraber yürüyelim biraz. Yalnız <clears throat> Krabi'de bayağı bir korktum. Allah'ım kertenkele nedir ya? Bula bula beni buldu. Biraz yüzdüm. Deniz çok gelgitli. Alışık olduğum bir deniz değil. Heyecanlandırıyor. Evet, kesinlikle. Ama <laughs> güzel. Atmosfer çok güzel. Kesinlikle. Hem ucuz. Diğerlerinin fiyatlarını göstereceğim size. Hiç gerek yok. <laughs> Yani gidebilirsiniz tabii 5000 baht vermek istiyorsanız, 3500 baht vermek istiyorsanız. Valla 100 geliş, 100 gidiş. 200 bahta kapattım ben bu arada işimi. Burada gelip tatil de yapabilirsiniz. Gayet güzel. Kızlar gelmişler. Tatillerini yapıyorlar. Tabii dalga sesi falan. Ve sesim az geliyor onun ihtimalinden dolayı. Arkadaş yani 9 yılda evrim geçirmiş Tayland. Şimdi iç kısma gireceğim sahilden. Bakalım orada neler varmış. Bir bakalım. Ben de merak ediyorum. Ya güzel olan her yeri göstermek istiyorum size. Aslına bakarsanız her yeri <laughs> göstermek istiyorum. Birileri gidiyor, birileri geliyor. Hadi gezelim bakalım. Ne var ne yok bakalım. Evet, Coco 80 baht. Coconut. Dürüm 100 baht. Dürüm bile var ya. Ay. Niye zayıflamadığım belli ya Allah'ım. Zayıflarım diye hayal etmiştim ama görünce dayanamıyorum ve yiyorum. Nasıl olacak?
Yani altı üstü 5 kilo vereceğim ya. Sonra yine yiyeceğim çok fazla. Ama yok. Ama yok. Yok. Nasıl değişmiş, nasıl, nasıl, nasıl Allah'ım. İnanamıyorum şu anda. Cidden inanamıyorum. Ama güzel olmuş. Yapmışlar. Cidden çok güzel olmuş. Bakar mısınız ya? Bakın bakın. Adaya bildiğin tesis kurmuşlar. Abi buranın huzuru bile yeter şu an. Ya, Tayland çok huzurlu bir yer. <laughs> Gelebilmediğim yerlere girdim. <laughs> Allah'ım ya, nereye gittiğimi de bilmiyorum. Bayılıyorum nereye gittiğimi bilmediğim yerlere. <laughs> Bakalım. <laughs> Umarım muhteşem bir şey çıkar ve geldiğime çok sevinirim. <laughs> Ben de şaşkınım şu anda. Ben diyorum işte bilmediğim <laughs> yerlere gitmeyi seviyorum. Bakar mısın? Çok güzel bir yer daha keşfettim şu anda. Bence burası böyle bir mağara vardı. Mağaranın içine girildiği yer olabilir. Çünkü ben orayı arıyordum. Ama burası özel bir yer mi? Otele mi ait? Şu an pek anlayamadım. Ama problem değil. Beni benden aldı. Umarım o mağarayı da bulurum. Ne kadar çok tesis yapmışlar. Her yer otel, otel, otel. Tabii ki.
Tırmanış yapılan bir yer buldum. Ada içinde adacık. Burayı saklamışlar. Kadın hem korkuyor hem de yapmak istiyor. Arkadaş boşuna demiyorlar arayan bulurmuş diye. Vallahi aradığım yer tam olarak burasıydı. Bakalım yansıtabileceksem size. Buraya da <laughs> yıllar önce gelmiştim. Ama tabii çok farklı. <laughs> Ya farklı, burası aynı şu an. Şu an burası aynı. Yani buraya arıyordum gerçekten. Burası aynı. Burada hiçbir değişiklik yok. Ama diğer yerler, her yer inanılmaz değişmiş. Ay, şaşkınlığımı gizleyemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir dönüş yapıyorum. Aradığım yeri <laughs> kaybolarak buldum. Burayı da görmeden gitmek istemedim. Tabii sizin de görmenizi istedim. <laughs> Evet, şu an çok mutluyum çünkü burayı buldum. Arkadaş şimdi bunlar nereye gidiyor? Şimdi <laughs> ben şu an çok merak ettim. Vallahi ben de tırmanacağım oraya. Yok yok, tırmanacağım. Kesin. Yani şu manzara için nasıl bir yerden çıktığımı tahmin bile edemezsiniz. Hay nasıl ineceğim şimdi aşağıya onu düşünüyorum. Şu yüksekliğe bakar mısınız? Nasıl yüksekliğimi bilseniz.
Nasıl yoruldum. Yani belki başka bir manzarası daha vardır ama <laughs> nasıl ineceğim onu düşünüyorum. Allah'ım şu an. Al sana Survivor. Tek başına ormanda. Macera. Al sana macera. Allah'ım. Allah'ım hadi çıktım. Nasıl ineceğim ben buradan? Ne mi yarım saatte 40 dakikada zor çıktım. Yani buradan resmen aşağı iniyorum şu anda. Şaka gibiyim. Aman tanrım, çok az kaldı hadi. Ya da kalmadı bilmiyorum. Halen bitmedi. Acayip yoruldum. Halen buralara inmem lazım. Acayip. Mahvoldu her tarafım. <laughs> Arkadaş, kimseye tavsiye etmiyorum. Oraya asla çıkmayın. Şu an halimi görenler acayip sorarlar. <laughs> Asla bu manzara için oraya çıkılmaz. Arkadaş mahvoldum. Kimseye tavsiye etmiyorum. Allah! Allah! Kimseye tavsiye etmiyorum. İlk defa bir kedi görüyorum burada. Oh kuzum. Ünlü Pad Thai <laughs> Chicken'dan ben de yiyeyim tabii. Değil mi? Yani bakalım tadı nasılmış. Al. Thank you. Müzik eşliğinde tatlımı yiyeceğim şimdi.